Merhaba çocuklarım. Bugün sizlerle bir kitap etkinliğiyle birlikte olacağız. Bu etkinliğimizde yedinci yedi sayılı kitabımıza geçtik çocuklar. altı sayılı kitabımızı bitirdik. Eksikleri olan öğrencilerimin kitaplarını e, aileleriyle birlikte bitirmelerini rica ediyorum. Evet çocuklar, bu kitabımızda bir mandala çalışması yapacağız. Mandala çalışmamız yirmi beşinci sayfada. Hadi gelin bakalım mandala çalışmamızı şimdi birlikte boyayalım. Evet çocuklar, görseldeki mandala hangi organımıza benziyor? Söyleyelim. Sizce hangi organımıza benziyor? Evet, gözümüze benziyor, öyle değil mi? O zaman içten, içten dışa doğru boyamaya başlıyoruz. Çocuklar, hepinizin mandala çalışmasının bitmiş halini çok merak ediyorum. Bakalım hangi renkleri kullandınız? Taşırmadan boyayabildiniz mi? Evet. Çocuklar, gördüğünüz gibi taşırmamaya özen gösteriyorum ve içeriden başladım. Siz de mandalanızı bu şekilde tamamlayıp etkinliğinizi bitirebilirsiniz. Evet çocuklar, hepinizin mandala etkinliğini çok merak ediyorum. Ee, kitap çalışmamız burada sona erdi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.